Kardeş ada 3'e bölündü bundan sonra. Ada 3'e bölündü. Ünlüler, gönüllüler, <clears throat> benim kendi ev yaptım oraya 3'te. Ya Ceyda ne kadar az hamur koydun bana?
Saçmalama.
Bu herkes...
Ölçülü zaten.
Önceki yediklerini say Taner.
Her bardağın yarısı.
Önceki yediklerini say.
Ölçülü. Az maz değil.
Yemişsin ya fazla onu.
Serseri.
Şimdi bu ölçülü mü hepsi?
Evet. Hepsi ölçülü.
Kardeşim ada 3'e bölündü, bunu bilin artık.
Ya ada üçe bölünse ne olur, bölünmez.
Sen gerizekalı olabilirsin.
Hayır.
Bunlar değil.
Ben gerizekalıyım, sen gerizekalısın, tamam mı?
Sen gerizekalı.
Ben sana söylemiyorum, ben Vedat'a söylüyorum.
Sen gerizekalı. Ne demek söylüyorum? Ben de duyuyorum.
Ben Vedat'a söylüyorum.
Ben de duyuyorum.
Ada 3'e bölündü.
Ben de duyuyorum oğlum. 10 kere söylemesene bir şeyi. 10 kere söylemesene, kafamızı şişir.
Ada.
Git hadi, git hadi. Şişirme kafamı.
Ya.
Yemeğimi. Git orada ye yemeğini.
Hey, vallahi yumruğu yersin ha.
Ağzını burnunu dağıtırım senin ha.
Yumruğu yersin ha.
Ağzını burnunu dağıtırım senin.
Yumruğu yersin benden ha.
Hadi, hadi at.
Ha?
Hadi yumruk at.
Yumruğu yersin benden ha.
Hadi yumruk at.
Lan yersin lan.
Gerizekalı. Hadi at.
Lan yersin benden.
Hadi at.
Hadi gelsene.
Hadi at.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hadi at. Hadi at yumruk at.
Senin 3T'nin kim olduğunu biliyor musun?
Hadi hadi.
Senin yumruğun işlemez bana.
Yumruk at. Hadi senin ağzını burnunu bir dağıtayım.
Senin yumruğun bana işlemez.
Hadi bir yumruk at da ağzını burnunu bir dağıtayım.
Anladın mı?
İşte onun için vurmuyorum zaten. At yumruğu ki kendimi koruyayım hadi.
Anladın. Sen kaçırıyorsun gerçekten bak, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yumruğu yiyeceksin benden.
Hadi at yumruğunu ki. At yumruğunu ki ağzını burnunu dağıtayım.
Ya adama yaşımdan dolayı saygım var.
Gel abiciğim, gelsene.
Hayır.
Senin hiç saygın maygın yok Taner. Senin hiç saygın yok.
Adama yaşımdan dolayı saygım var, bir şey demiyorum.
Senin hiçbir saygın yok ona karşı.
Oğlum kafamızı şişirme.
Kardeş üstüme geliyor, ben de bunun ne oyun oynadığını biliyorum.
Git buradan, kafamızı şişirme.
Ne strateji, nasıl bir strateji yaptığını biliyorum.
Sen de çekil git.
Artık bu adada başka güvenilecek kimse kalmadı. Bu ada artık üçe bölündü Gökhan. Bunu bil. Ünlüler, tamam mı? Gönüllüler, süper güç 3T.
Tamam. Ne güzel abi.
Neymiş 3T'nin anlamını söyle bana, tamam.
Demek ki sen Taner Tolga Tarlacı.
Neymiş 3T? Açıkla. Ha.
Gökhan bırak.
3'e bölündü.
Bırak.
3'e bölündü.
Bırak.
Kardeş sen git, sen git, sen git, ben terliklerimi aldım, kaçacağım zaten, burada fazla durulmaz. Burada durulmaz. Biz senden özel konuşacak Gökhan. Bu sorunlar daha sonra konuşacak. Süper güç geliyor. Yeni bir dünyanın yeni bir gücü geliyor. Süper. Ama var ya, yemin ederim bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim yani Tevfik sana.
Giriş gel buradayım.
Gerçekten girişeceğim.
Giriş.
Yani ondan sonra gerçekten büyük kavga olacak.
Giriş. Gel buradayım hadi. Hadi giriş. Sen beni döveceğini mi zannediyorsun lan sen?
Camı da bilsem. Lan
Kaç kişiyi dövdün bugüne kadar biliyor musun?
camı. Lan sen kimi dövsen ne yazar lan?
Kaç kişiyi dövdün biliyor musun sen?
Lan sen kimi dövsen ne yazar lan?
Sen kaç kişiyi dövdün biliyor musun beni?
Lan hey!
Ha? Ha? Kaç kişiyi dövdün biliyor musun benim? Ha? Son... Ha? Ha?
Kaç kişi dövsen ne yazar lan? Lan dövsen ne yazar? Yürü hadi. Gel beni de dövsene hadi.
Serseri.
Bırak gelsin ya, ben ağzını burnunu kıracağım.
Hadi gel. Buradayım. Hadi gel.
Gel. Bak.
Hadi.
Bırak şunun kafasını bir kırayım ya.
Tamam da yakışıyor mu size?
Bırak şunun kafasını bir kırayım.
Bırak.
Yakışıyor mu abi? Yakışıyor mu?
Sabret, sabret.
Bırak şunun kafasını bir kırayım ya.
Sabret, ben de alacağım sen de. Sabret, ben kıracağım kemikle.
Hayır hayır dur dur dur.
Sabret, sabret.
Bak.
Hayır dur.
Hayır abiciğim, vallahi kıracağım.
Anlamıyorum ben gerçekten. Tam gel gel gel.
Ondan sonra da ben gireceğim, haberin olsun. Duydun mu?
Nereye giriyorsun ya?
Sana.
Nereye gidiyorsun?
Ondan sonra ben gireceğim sana.
Tamam hadi gel gir.
Şimdi değil.
Hadi gir.
Şimdi değil. Dua et ki ben gittim. Allah aşkına.
Tamam hadi gel gir. Hadi gir.
Hani girecekmiş de öyle lafla
Hadi abiciğim gel. Abi gelir misin hadi. Hadi abicim bırak. Bırak hadi. Gel gel. Gel. Gel abi.
500 milyarı
Hadi.
Defol.
alamayacaksın. Boşuna uğraşma Tefik.
Hadi. Hadi yallah.
Hadi abi.
Boşuna strateji uygulama.
Yemedi, yemedi, yemedi hadi.
Kaybedeceksin. Kaybedeceksin. Sen de kaybedeceksin. Kazanamayacaksın kardeşim sen.
Yokuş abi iyidir.
Hadi görecek ya. Bunlar beni bir eğlenmeyeyim bu hafta. Ben bunları yapacağımı biliyorum. Bunlar hepsi komplo. Tuzak kurmaya çalışıyorlar bana. Siz kim bana tuzak kurmak için? Siz 3T'nin kim olduğunu biliyor musunuz? Ha? Siz 3T'nin nasıl bir süper yıldız olduğunu biliyor musunuz?